Ediyorum. Saygıdeğer Genel Başkanımız, misafirlerimiz ve üyelerimiz, altıncı olan kongremize hoş geldiniz. Beni ve ekip arkadaşlarımı bu göreve layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Şu ana kadar görev yapan bütün başkanlarımızı hepsini tek tek arayarak kimler? Nuri Çiçek Başkanımı, Nihat Şahin Başkanımı, Muzaffer Akkol Başkanımla biz düğün salonunda görün, görüştüğümüz için o zaten biliyordu. Kendisini aramadım ama kendisiyle görüştük, okeyleştik. Ve şu anda görevi bana teslim edecek olan Mehmet Yılmaz, Yıldız Başkanımızla hepsiyle tek tek görüştüm. Hepsinin onayını istedim. Ee, kendileri de bu işe çok sevindiklerini, çok iyi bir karar olduğunu bana duyurdular. Ee, yani hiçbir zaman hiç kimsenin arkasından bir iş çevrilmiş gibi algılanmasını kesinlikle istemiyorum. Kendileri de biliyorlar zaten. Kendileri, kendilerini şu ana kadar verdikleri emekler için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca arsanın e, cemevine tahsis edilmesini sağlayan Hüseyin Kızıltaş'a da çok teşekkür ediyorum. Bütün bu güzel işler yapılırken hiçbir başkanımız tek değildi. Hepsinin arkasında güçlü bir ekip, siz üyelerimiz, özveriyle çalışan kadınlarımız ve gençlerimiz vardı. O kadınlar ve gençler veya siz üyeler bize gösterdiniz ki bu cemevi hiçbir zaman kimsesiz değildi ama kimsenin de değildi. Hiç kimse bu cemevini çıkarı için kullanamazdı. Bu nedenle biz de bu özveriyi göz, e, özveriyi göz önüne alarak biz de aynı hassasiyetle çalışmaya devam edeceğiz. Birlik içinde, dirlik içinde, onayla, insanların fikirlerini alarak. Ee, bazen görevde e, bu e, listemizi yaparken görevde olmayan arkadaşlarımızı başka yerlerde görevlendirmek istedik ama kendileri razı olmadılar. Onlara da emekleri için çok teşekkür ediyorum yine. Amacımız daha profesyonel ve daha bir genç e, kadroyla ileriye gitmek. Bu nedenle de özellikle yeni, yeni projelerimize başlamak için bir kadın kolları kurmak istiyoruz. Kadın kollarına nitelikli bir kadınla ve güçlü bir kadın başkanla devam etmek istiyoruz. Çünkü çok fazla faaliyetimiz olacak. O nedenle bize e, yoldaş olacak olan bu kadın başkanımız bütün projelerde yol alacağı için e, yönetimle birlikte yürüyeceği için nitelikli birini istedik.
Şimdi e, yapacağımız bazı işlerin bir kısmını size söylemek istiyorum. Bunlar nedir? Bunlar özellikle beklenen İstanbul depremi için bir hazırlık yapıp e, bunun için bir zincirleme proje geliştirmek, bütün üyelere veya tanıdığımız bütün canlara dokunmak gibi. Halkımıza ilk yardım kursları açmak, kendi maneviyatımızı ve dini inançlarımızı e, halkımıza öğretmek için yeni kurslar açmak, kadınlar ve gençler için halk eğitimle birlikte çalışmak gibi bunlar sadece yapacaklarımızın bir kısmı. Yeni bir döneme giriyoruz artık. Herkese hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.